Dünyadaki mavi yemiş çeşit adeti nedir?
Maviyemiş dediğimizde yüksek boylu maviyemişler, alçak boylu maviyemişler ve tavşan gözü maviyemişler var. Bu üç tür içerisinde en fazla çeşidi olan grup yüksek boylu mavi yemişlerdir. Yüksek boylularda daha önce belirttiğimiz gibi kendi içerisinde soğuğu sevenler, yani Karadeniz bölgesi için veya Marmara bölgesi için, Ege bölgesinin yüksekleri için, Trakya bölgesi için bunlar kullanılmakta. Yüksek boylularda sıcağı sevenler ise Akdeniz bölgesindeki sıcak iklimler için kullanılmaktadır. Nitekim bu sıcağı seven çeşitler aynı zamanda Karadeniz bölgesinde alt rakımlar için de kullanılabilir. Bu türler içerisinde en fazla çeşidi olan grup yüksek boylulardır. Bugün 150'ye yakın mavi yemiş çeşidi vardır. Örneğin Brigitta, örneğin Blue Crab, örneğin Jersey, örneğin Late Blue, örneğin Blue Gold gibi, Chandler gibi birçok çeşidi var. Bunların tabii özellikleri farklı. Kimisi alçak boy, yayvan gelişiyor, kimisi dik gelişiyor, kimisi iri meyve veriyor, kimisi orta irilikte meyve veriyor, kimisi erkenci, kimisi orta mevsim, kimisi geç olgunlaşıyor, piyasaya sunuluyor. Bu çeşitlerden mutlaka bahçede bir karışım yapmak gerekiyor. Yani erkenci, orta mevsim ve geççi çeşitleri kullanarak piyasaya meyve arzını farklı dönemlerde ve uzun dönemde yapmak için, bir de karşılıklı tozlanma için. Yani en az iki çeşit bahçede olması lazım ve böylece hem kalite hem de verimlilik artırılmış olur. Ama mavi yemişte yüzlerce çeşit var. Şu anda yeni Ventura gibi, Suzy Blue gibi, Gupton gibi yeni çeşitler ıslah ediliyor. Tabii bu yeni çeşitler hem piyasanın isteğine uygun sert meyveli, uzun süre yola dayanabilen çeşitler, tadı farklı olabiliyor, irilik ve görüntüsü farklı olabiliyor, sertliği farklı olabiliyor. Bunlar tabii ki tescilli, koruma altında. Bunlar şu anda çoğaltılamıyor. Çoğaltılması için de belli royaltilerinin ödenmesi gerekiyor.